Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar hesabımın arkadaşlar kupasını yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört kupaya kadar çıkarttım. Son arkadaşlar yirmi altı kupa kaldı. yirmi altı kupa sonra arkadaşlar yirmi dokuz kupa, yirmi dokuz bin kupa olacağım. Gerçekten çok mutluyum. Sezon sonuna da arkadaşlar yaklaştık. Ee, bir, bir dahaki sezon arkadaşlar otuz bir bin kupaya kadar kasacağım. İnşallah kasarım. Yani otuz K'yı net geçerim ama otuz bir K belki yapamam, belki zor olabilir ama yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdiki arkadaşlar yanımda çok sevmiş olduğum bir takipçim olan Tomar yedi yüz elli üç var. Ee, onunla birlikte arkadaşlar yirmi dokuz K'yı yapacağım. Kendisi benden rica etti. Abi beraber yapabilir miyiz dedi. Ben de tamam dedim. Şimdiki arkadaşlar onunla birlikte maçımıza girdik. Birazcık arkadaşlar düşük aldım. Ama arkadaşlar, e, bu arkadaşımız on dokuz bin kupa ama, e, iyi oynuyor. Gayet iyi oynuyor. Doşları falan çok güzel yapıyor. Yani helal olsun, çok iyi oynuyor bence ya. Cidden çok iyi oynuyor arkadaşlar. Burada yedi enerjili bir C-, Jacky var. E, eğer ki aksesuar atsaydı beni alabilirdi ama atmadı arkadaşlar. Biz çok yaklaşmayacağız. Ben, e, bilerek düşük aldım arkadaşlar ama arkadaş beş yüz kupa. Çünkü üçüncü bile olsak, e, ben artı alıyorum. Yani video çok uzun olmasın diye düşük aldım. Ama arkadaş beş yüz kupa olduğu için, e, yine aynı rakipler gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani tamam, orada ona vurdum ya, bak sekiyor bak. Gördünüz mü? Birazcık sekti. Aga çok çok yedim, çok yedim. Hocam hocam onları alın. Onları alın. Şimdi sen kaç kral. Şimdi sen sadece canını topla. Kaç. Tamamdır. Orada bu süreyi gayet güzel. Şimdi arkadaşlar oradaki Byron almak lazım. Ama gösterme kral. Gösterme kendini. Tamamdır. Buradaki adamlara bak. Oy adam ne vurdun be reis. Ciğerimi söktün. Arkadaşlar sadece bu takım ve diğer takım var. Yani eğer ki o takıma dalarlarsa, yani buradaki takıma dalarlarsa çok güzel, çok güzel, çok güzel. Onlar oraya gitmesi mük oldu. Mük ötesi bir şey oldu. Aga a-, ama bunlar bizi bulması çok kötü oldu ya. Bunların bizi bulması çok kötü oldu ama artı üç aldık galiba. Bir bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Artı üçümüz cepte arkadaşlar. Bir bakalım şöyle kupamıza. yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi. Son arkadaşlar yirmi üç kupa kaldı. Aynen. Son yirmi üç kupamız kaldı. İnşallah güzel bir şekilde ikincilik veya bir birincilik alırsak güzel bir şekilde yirmi dokuz K olacağız arkadaşlar. Diyerekten iki tane kutumuzu alalım. Ama Piper'da e-sporcu musun mübarek yani.
Yani Piper Reis e-sporcu musun? Nesin? Bu nasıl bu vuruş? Maçın ilk başında reis be. <laughs> Tamamdır bak şuradan birini vuracağım. Oy mük. Mük ult. Al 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 al. Hiç acıma, hiç acıma, hiç acıma, hiç acıma. Vallahi ben yedim, vallahi ben yedim ama olan Allah cezanı, Allah cezanı. <laughs> Kaç kral kaç, kendini kurtar yeter. Kendini kurtar yeter reis. Tamamdır, oradaki belli, oradaki yükleri aldı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bir bakalım şöyle kimler var kimler yok. Nita, Nita'nın Nita olması güzel oldu çünkü çok da uzağa vuramıyor. Tamamdır, Nita bize beleşten yük getirdi. Aferin Nita. Ama Piper mük oynuyor bak. Ciddi anlamda söylüyorum, iyi vuruyor. İyi vuruyor Piper. Piper fena arkadaşlar. Başta da bela. Orada bana birini geçire yazdı ama geçirmedi. Birazcık pusalım arkadaşlar. Birazcık pusacağım. Tamam, oy güzel aldı. Güzel aldı. Güzel aldı. Oy oradan vurdum. Oradan vurmam çok büyük oldu. Şuradasın. Aga tam değiyordu bak. O altı can, beş enerjili bir birisi altı canla kurtulması çok güzel oldu. Çünkü or oha. Adam <laughs> değdiremedim adama lan. O nasıl mesafeyi korudu? Mini minnacık kalmıştı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizler de bu emeklerimizin karşılığı bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama reis oraya gittin de kral. Şimdi kral sen orayı al da buralardan birileri gelecek diye ödüm patlıyor zaten. Ölmedi. Şükürler olsun. Ama kral oradan, aha oradalarmış lan. Tamam, bunlar bize bir şey yapamaz ki. Tamamdır, biliyordum biliyordum. Ulti atacağını. Oo, Piper fena oynadı. Piper fena oynadı ama sıkıntı yok. Artı yedimiz cepte arkadaşlar. Artı yedimiz cepte. Üzülme reis, ne olacak? dokuz yüz seksen dört. Şu videoyu bir çekeydik artık. Çünkü arkadaşlar biz bu videoyu yaptık. Ee, şey yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan yedi olduk ama depolama alanında bir sorun oluştu dedi. Yani telefonda yer yok dedi. Videoya yeniden başladık. Yani bilerek kupa düştüm. Anlayın yani. Hop. Oy güzel. Oy mük mük mük. Oha. Bizim adam da orada birini öldürmüş. sekiz enerji olduk. Gayet güzel ama buradan bir ultili şeyli çıkarsa orta bize. Orta bizde olursa çok güzel olacak. Orta bizde olursa çok güzel olacak. Aha burada Barley var. Aga Barley. Hayır Barley. Hayır Barley. Oy güzel aldım. Güzel aldım. Güzel aldım. Güzel. Pem de gitti. Pem de G G. Pem de G G. Ama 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 oradan. Oradan Brock'a ölmeyiz değil mi? Oha. Orada hayır. Şuradaki takım ölsün. Buradaki takım sıfır yükle birinci olamaz arkadaşlar. Buradaki takım ya ikinci ya da birinci olan, olma ihtimalini olmamasını istiyorum yani. Buralarda biri var mı?
Tamam, kimse yokmuş. Bizim için avantaj. Bismillah. Ödüm patladı be reisler. Oha oha oha. Oha çüş. Yavaş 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 kral yavaş. Adam öyle bir bak, orada birini görmüştüm. Ama tam tam göremedim işte. Tamam, Rosa'nın çıktığını gördük. Rosa artık bana gel artık, hadi gel. Hadi gel be reis. Hadi uğraştırma bizi. Uğraştırma bizi. Hadi arkadaşlar, video uzun olmasın. Video uzun olmasın. Buradan da aldık. Arkadaşlar bu arada video sekiz dakika üstü olsun istiyorum. Neden? Çünkü sonra bazı arkadaşlar diyor emek vermeden üç bin abone oldun diyor. O yüzden ben de sekiz dakika yapıp montajlarda falan güzel yapıp emek vermek istiyorum. Yani beni insanlar yanlış anlamasın. Anladınız mı? O yüzden emek vererek video çekmek istiyorum. Tamamdır. Buradan da artı dokuz aldık. Bir bakalım kupamıza. Bir bakalım kupamıza. doksan bir artı dokuz aldığımızda tam yirmi dokuz bin. Tam yirmi dokuz bin hocam. Artı dokuz aldığımız zaman yirmi dokuz bin tam olarak oluyor. Haydi bismillah. Bir can mı? What? <laughs> Bir canı nasıl tutturduk? Ona ben videoda bakacağım. Nasıl yaptıysak bir canı. <laughs> Artık oğlum nasıl yaptık lan? Oha. Ama arkadaşlar işte ikinci de olursak video uzun sürüyor. Aha üç takım kaldı lan. Oğlum bu nasıl bitme bir takım lan? Bak oradaki benim takım arkadaşımı öldüresiye vuruyorlar lan. Adama bak lan. Oy vuruyordum be. Buradan Byron'a manyağı yedirdiğim zaman. Oha, Byron menzili benim kadar mı lan? Yuh ama. Aha vur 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 vur. Vur reis vur. Adamsınız. Oğlum bize değil lan. Yanlış. Oğlum biz dostuz dost. Dost değil dostuz. Ama Crow bana zıplayacak gibi hissettim ya. Crow bana zıplayacak gibi hissettim. Bizim Carl ölmesin. Carl'ımız ölmesin. Carl'lar yaşasın. Değil mi arkadaşlar? Oha. Oha. Brock G G. Brock G G arkadaşlar. Oha. Brock diyorum Bibi. Lan hayır. Tamam. İkinci. Ama birinci olabilirdik. Arkadaşlar birinci olabilirdik lan. Oha. Son bir kupa. Son. Yok iki kupa. Bir bakayım. Son iki kupa arkadaşlar. Son iki kupa. Son iki kupa. Hadi bakayım. Son iki kupa arkadaşlar. Video lütfen on üç dakikayı geçmesin. Lütfen bak ağlarım şurada. Video kaydı yine durarsa.
İnşallah durmamıştır lan. Oğlum vallahi bak şuraya geçer. Video kaydını durdurur ağlarım bak. Aha aha aha. Zopa geliyor. Vallahi zopa geliyor. Aha. Oha terlik geldi. Oy. Ulan gel lan sen buraya. Gel lan sen buraya. Gel lan sen buraya. Oğlum nerede lan bu? Hayır lan. Tamam burada kimse yok. Oğlum bir an çıkar mı kar? Oha ben burayı kontrol ederken adam şunun arkasına geçmiş. Ne ara geçtin reis? O kadar mı korkuttuk seni? Tamamdır. Ben onları arkadaşlar darlamak istiyorum. Neden? Çünkü üç takım kalması lazım. Şuraları bir keselim. Şuradasın reis, seni görmeyen yok. Oy, bubble faciası mı? Aha, aha dal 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 dal. Şuna dal. Şuna dal reis. Bak yedi enerjisi var. Aga hocam ya. Aha şuna vur. Vurduğumuz an. Aa hocam ona dal. Allah cezanı ona dal. Ona dal. Allah. Oğlum ona dalınsana adama bak. Hocam ona dalın artık. Aha iki takım. İşte bu be. Sıkıntı yok. İkinci olduk. Ve buradan arkadaşlar yirmi dokuz bin kupamızı olmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten. Yani şu an cidden çok mutluyum. İnşallah otuz k oluruz. Adam ki yüz like. Adam ki. Eyvallah reis. Adamsın be sen. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim like atarsanız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eyvallah arkadaşlar. Eyvallah. Seviliyorsunuz. Adamsınız. Çok sağ olun arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.